Evet arkadaşlar merhaba, ben Selim Elgit, kimya öğretmeniyim. Bugünkü dersimizde organik ve anorganik bileşikler arkadaşlar bu konuyu işleyeceğiz. Daha çok organik bileşikler üzerinde arkadaşlar konumuzu açıklamaya çalışacağız. Organik kelimesini ilk defa kullanan kişi Berzelius olmuştur. Zaten Berzelius'u biz tanıyoruz aslında. Nereden tanıyoruz? Çünkü günümüzdeki element sembollerini bize kazandıran Berzelius olmuştur. Organik kelimesini ilk defa evet Berzelius kullanmış ve Berzelius'la beraber o dönemde yaşayan pek çok insanın bir yanılgısı vardı. O da şuydu: anorganik bileşiklerden organik bileşiklerin sadece ama sadece canlı organizmalar tarafından sentezlenebileceği düşünüyordu. Bunu ilk defa yıkan Friedrich Wöhler olmuştur. Friedrich Wöhler tam da onların dediğinin aksine anorganik bileşik olan e, amonyum siyanattan arkadaşlar onu ısıtarak üreyi, yani organik bir bileşik olan üreyi laboratuvar koşullarında elde etmiştir. Gördüğümüz gibi Friedrich Wöhler bu işin başlangıcını yaptı ve Friedrich Wöhler'den sonra bu işlemler devam etmiştir arkadaşlar. Birçok bileşik, milyonlarca bileşik laboratuvar koşullarında sentezlenmiştir ilerleyen aşamalarda. Devam edelim buradan. Evet, yukarı alıyorum hemen. Organik bileşikler aynı zamanda, organik kimya aynı zamanda bizim için karbon kimyası demektir aynı zamanda. Çünkü e, ana elementi karbondur. Karbondan meydana gelir ve karbonla beraber çok sayıda bulunan ne vardır aynı zamanda? Hidrojen, azot, oksijen, kükürt ve bazı halojenleri de barındırabilir arkadaşlar. Burada hemen biraz örnek verelim. Mesela hidrojen içermeyen organik bileşikleri burada örnekleyelim beraber. Hidrojen içermeyen organik bileşikler için e, karbon tetraklorürü mesela örnek verebiliriz burada. Hemen yazalım. Karbon tetraklorür ve e, başka C iki H iki'ye örnek vere, C iki C L iki'ye örnek verebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Yalnızca karbon ve hidrojen içeren organik bileşiklerden bahsediyor. Biz bunlara hidrokarbon diyoruz zaten. Çok fazla örneğimiz var bunlarla ilgili. C H dört günlük hayatta bildiğimiz doğal gazın ana yapısındaki metan gazı ve C iki H altı'yı örnek verebiliriz. Gördüğümüz gibi sadece karbon ve hidrojenden meydana geliyor. Hem karbon hem hidrojen hem de oksijen elementi içeren bileşikleri soruyor bize. Onlarla ilgili de örneklerimiz var tabii ki. Günlük hayatta yine çok fazla kullandığımız etil alkolü örnek verebiliriz. Gördüğümüz gibi hem karbon hem hidrojen hem de oksijen elementi içeriyor burada. Burada aynı zamanda yine çok iyi bildiğimiz çaylarımızın vazgeçilmezi, evet, glikozu da örnek verebiliriz. Yine azot ve klor içeren organik bileşiklerden bahsediyor. Zaten azot içeren, şey, klor içeren bileşikleri yukarıda örneklemiştik. Yine buraya yazabiliriz karbon tetraklorürü. Azot içeren bileşikleri ise bir amin bileşiği yazabilirim. Mesela C H üç, N H iki ki hatta sadece amin bileşikleri değil, hani amino asitler de mesela içerisinde azot elementi içeren bileşiklere örnek olarak verilebilir. Evet, tahtayı silelim. Burayı çünkü geçeceğiz.
Evet. Biraz geç algılıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. E, yapısında karbon elementi bulunduran her madde organik midir? Bu soruyu cevaplayalım. Arkadaşlar her sakallı dedemiz değil. O da olarak içinde karbon olan her element de organik bileşik sınıfına girmiyor. Bunun istisnaları var. Zaten çok fazla değil. Bunları ezberlersek eğer de devamlı karşımıza soru olarak çıkıyor. Kimdir bunlar arkadaşlar? Hemen bakalım. C S iki, C O, C O iki gibi bileşiklerle içerisinde karbonat ve siyanür iyonları içeren bileşikler bizim için arkadaşlar unutmayın bunlar bizim için karbon içermesine rağmen organik değil daha çok anorganik bileşik sınıfında kabul ediliyor. Organik bileşikler karbon ve hidrojen türevleri, bunların türevleri demiştik. Bu organik bileşiklerin ana kaynağı arkadaşlar canlı organizmalardır. Yani bitkiler ve hayvanlardan daha çok organik bileşikler meydana gelmektedir. Ve bunların e, arkadaşlar değişime uğramasıyla oluşan işte petrol, e, doğalgaz ve kömür gibi fosil yakıtlar da yine organik bileşiklerin ana kaynaklarından birkaç tanesidir. Örnek verecek olursak mesela doğada bildiğimiz organik bileşiklere protein, nişasta, selüloz arkadaşlar, şeker, bitkisel yağlı ilaçlar ve bunların arkadaşlar büyük bir çoğunluğu hayvanlardan ve bitkilerden elde edilen organik bileşiklerdir bizim için. Gelelim anorganik bileşiklere. Şimdi anorganik bileşikler bizim için karbon içermeyen bileşikleri ifade ediyor. Ama dediğimiz gibi istisnaları var. Orada yukarıda saymıştık zaten. O istisnalar haricinde arkadaşlar bizim için anorganik bileşikler karbon içermeyen bileşikleri ifade ediyor. Genel bir tablo olarak eğer işaretlersek onları, kimdir onlar bakalım hemen. E, su, mineral, asit, baz ve tuzlar bizim için organik bileşikleri daha çok oluşturuyor. Çoğunlukla dedik ya karbon elementi içermiyor ama istisnaların olduğunu söylemiştik. Anorganik bileşikler içerisinde bu arada hem iyonik bağlı olanları vardır, hem kovalent bağlı olanları vardır, hem de iyonik ve kovalent bağı aynı anda içeren bileşikler söz konusudur arkadaşlar. Mesela iyonik bağlı olanlara bakın sodyum klorür, kalsiyum oksit gibi bileşikleri örnek verebilirken anorganik örneklere e, kovalent bağlı olanlara H iki O, H C L, N H üç gibi bileşikleri örnek verebiliriz. Hem kovalent hem iyonik bağ içeren bileşikler dediğimiz zaman ise sodyum nitrat, işte kalsiyum karbonat gibi yapısında kök olan arkadaşlar bileşikleri örnek verebiliriz. Çünkü unutmayın metalle kök arasında iyonik bağ vardır. Metalle kök arasında iyonik bağ vardır. Kökün kendi içerisinde ise e, bakarsanız eğer ikisi de ametaldir, karbon ve oksijen. Kökün kendi içerisinde ise kovalent bağlar vardır. Yani bunlar hem iyonik hem de kovalent bağı aynı anda içeriyor. Evet. Devam edelim.
Burada bir tablomuz var arkadaşlar. Hemen onu doldurmaya başlayalım. Bu bileşikleri organik ve anorganik diye sınıflandırmamızı istiyor bizden. Hemen bakalım. Zaten az önce gördük. Biraz kolay bizim için. Bakın metandan bahsediyor. Gördüğümüz gibi metan bizim için organik bir bileşiktir arkadaşlar. Kalsiyum karbonat istisnai durumlardan bir tanesiydi karbon içermesine rağmen. Burada karbonat kökünü yakalamak bizim için önemli. Yapısında karbon olmasına rağmen karbonat kökü içeren bileşikler organik değildi. Hangi sınıfa giriyordu? Anorganik sınıfına giriyordu. Yine bakıyoruz arkadaşlar, bir asitimiz var, organik asitimiz var. Yine organik bileşik. Yine bakın C iki H beş O H az önce vermiştim örnek zaten. Etil alkol yine gördüğümüz gibi organik bir bileşiktir. Hidroklorik asit bir kere karbon elementi bile içermiyor arkadaşlar. O yüzden organik değil anorganik bileşik sınıfına girer. Yine bakın burada karbonatı yakalamamız gerekiyor. Karbonatı yakaladığımız zaman karbon içermesine rağmen bu bileşiğin organik olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Anorganik bileşik sınıfına girer. Gördüğümüz gibi asetilen organik bileşiktir. Karbondioksit de yine bizim için istisnai örneklerden bir tanesi. Karbon monoksit ve karbondioksit demiştik. Bunlar karbon elementi içerilmesine rağmen organik değil, anorganik bileşik sınıfına girer. Evet, tablomuzu doldurmaya devam edeceğiz. Şimdi ben şunları bir sileyim. Evet, buraları karalamayalım artık, sadece konuşalım üzerinden. Gördüğümüz gibi yine C on iki H on iki O on bir dediğimiz bir disakarittir. Aynı zamanda organik bileşik sınıfına girer. H iki S O dört karbon içermediği için anorganik bileşik sınıfına girecektir. Yine gördüğümüz gibi C dokuz H sekiz O dörtte bir karbon bileşiği yine organik bileşik sınıfına girecek. Aynı şekilde son bileşiğimizde bir karbon bileşiği yani organik bileşiktir. Dediğim gibi burada karbon içermesine rağmen istisnai olanları yakalamamız gerekiyor. Özellikle tekrar söylerim, kimleri yakalayacağız? Karbondioksit, karbon monoksiti, karbonat kökünü, siyanür kökünü, C S iki bileşiğini yakalarsak eğer bunlar istisnai örneklerimiz. Bunların dışında kalan bileşiklerin direkt karbon içerirse eğer organik olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Organik ve anorganik bileşiklerin genel özelliklerine bakacağız şimdi. Bir kere en temel özelliği karbon elementi biliyoruz arkadaşlar. Burada karbon elementi içeriyorsa bizim için organik bileşiktir. Karbon elementi içermiyorsa dedik ki anorganik bileşik sınıfına girer. Organik bileşiklerin kendilerine has kokuları varken ama anorganik bileşiklerin kendine has kokulu olanları çok daha azdır arkadaşlar. Devam edelim. Erime ve kaynama noktası olarak baktığımız zaman ben şöyle ifade etmek istiyorum size. Dedik ki organik bileşiğin genel olarak baktığımız zaman elementlerini yazalım mesela. Organik bileşiğin elementleri karbon, hidrojen, oksijen, azot, işte e, kükürt ve dedik ki işte halojenler.
Baktığımız zaman bu elementlerin hepsi bizim için arkadaşlar ametaldir. Ametal olması şu anlama geliyor benim için. Çünkü ametallerin arasında kovalent bağlarda doğal olarak bu bileşiği oluşturan, bu bileşikleri oluşturan molekül, e, atomlar arasında hep kovalent bağın olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada arkadaşlar direkt olarak organik bileşiklerin bağ türünün bakın ne olduğunu ifade edebiliriz. Kovalent bağlı olduğunu ifade edebiliriz ve bu bizim için çok önemli. Niye? Çünkü birazdan anlatacağım şeyler bağın kendi özellikleri. Yani kovalent bağdan bildiğimiz özellikler. Mesela şunu dersem yanlış yapmış olmam organik bileşikler için. Moleküllü yapıya sahiptir. Evet, neden? Çünkü arkadaşlar demiştik ki kovalent bağlı. Çünkü kovalent bağlı bileşiğin özellikleri bunlar. Aynı zamanda kovalent bağlı bileşiklerle ilgili bildiğimiz mesela moleküllü yapıya sahip olduğu için zayıf etkileşimlerin hal değişim noktalarını belirlemesi. Burada da erime kaynama noktasının mesela zayıf etkileşimlerden dolayı daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi bu bağla ilgili özellikler zaten. Tekrar söyleyelim, en baştan alalım. Bir, zaten kovalent bağlı var. Kovalent bağ var arkadaşlar. Kovalent bağlı olduğu için erime kaynama noktaları çok daha düşüktür. Moleküllü yapıya sahiplerdir. Ve şunu da söyleyebiliriz kovalent bağla ilgili aslında yine. Mesela elektrik iletkenliklerinin olmadığını söyleyebiliriz. Elektrik iletkenlikleri yoktur. Burada her zaman söylüyoruz. Kovalent bağda da söylüyoruz zaten. Kim hariç burada? Grafit hariç. Grafit hariç elektrik iletkenlikleri yoktur. Erime ve kaynama noktaları zaten düşük olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Reaksiyonları için fazla ısı ve zaman gerektirir. Bunun sebebini de birazdan konuşacağız. Şimdi gelelim buraya. Orada kovalent bağ konuştuk. Burada da iyonik bağ biraz konuşalım. Daha çok çünkü anorganik bileşikler evet kovalent bağ da içeriyor ama iyonik bağ arkadaşlar daha çok içeriyor. İyonik bağ içeren bileşiklerin özelliklerini hatırlamaya çalışalım. Mesela iyonik bağ içerdiği için anorganik bileşiklerin erime ve kaynama noktalarının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Kristal yapılarının çok yoğun olduğunu söyleyebilirim ve aynı zamanda arkadaşlar erimiş ve hani katı halleri değil belki ama hani yine iyonik bağ, bağın özellikleri bunlar. Katı halleri değil belki ama erimiş ve suda çözünmüş hallerinin elektriği iyi ilettiğini söyleyebiliriz. Evet, şimdi gelelim reaksiyonları yavaştır, reaksiyonları hızlıdır. Buraya gelelim. Bunun sebebi çok basittir aslında. Bizim organik bileşiklerimiz tek basamaklı tepkimelerle meydana gelmez. Onların tepkimeleri mekanizmalıdır. Yani birkaç basamakta meydana gelir. Örneğin A ile B tepkimeye girerek C'yi oluşturur. Sonra burada oluşan C bir sonraki basamakta tepkimeye girerek E'yi, sonra burada oluşan E bir sonraki basamakta örneğin F ile tepkimeye girerek G'yi oluşturur ve ana ürünün böyle birkaç basamakta gerçekleşebilir, meydana gelebilir. Ama burada arkadaşlar anorganik bileşiklerin tepkimeleri daha çok tek basamaklıdır. Yani A ile B tepkimeye girer ve C'yi meydana getirir. Peki bu bizim için önemli mi? Evet, önemli. Bir kere bir, Baktığımız zaman burada C oluşmadan mesela basamaklı tepkimelerin genel özelliği zaten bu. Burada C oluşmadan bu tepkimenin başlama olasılığı yoktur. Bu tepkimeler birbirini beklerler ve bu zaman alır. Doğal olarak mekanizmalı olan organik bileşik tepkimelerinin zaman alması onların tepkimelerinin aslında yavaş gerçekleştiği anlamına geliyor bizim için. Ama baktığımız zaman şuraya hemen bakalım. Dedik ya yavaştır. Ama baktığımız zaman mesela inorganik bileşik tepkimelerine genellikle tek basamaklıdır. Bu tepkimenin çok daha hızlı olmasına, organik bileşiklerden çok daha hızlı gerçekleşmesine sebep olur. Devam edelim yine. Arkadaşlar biliyoruz ki hiçbir tepkime yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Mutlaka bir ürün kaybı vardır. Ve baktığımız zaman mesela şu tepkimeyi incelediğimiz zaman ilk tepkimede mesela ürün veriminin yüzde doksan olduğunu düşünelim mesela. yüzde doksan verimle C'nin oluştuğunu düşünelim. Bir sonraki basamakta yüzde doksan verimle oluşan C tepkimeye girdiği için verim daha da düşecektir. Yani örneğin ne olacak bir daha tepkimeye girdiğinde? Yeni bir tepkimede verim daha da düşecek. Yine yeni bir tepkimede verim daha da düşecektir. Doğal olarak şunu söyleyebiliriz mantık olarak baktığımızda, o zaman organik bileşiklerin tepkimelerinde verim düşüktür diyebiliriz. Ama anorganik bileşiklerin tepkimeleri tek basamaklı demiştik ve atıyorum yüzde doksan, yüzde doksan beş verimle direkt ürün meydana gelir. Verim yüksektir, verim düşüktür diyebiliriz. Organik bileşiklerle yine bildiğimiz çok önemli bir ayrıntı daha vardı. Organik bileşiklerin ne olması? Yanıcı olmalı. Organik bileşikler yanıcıdır ve organik bileşikler yandıkları zaman çoğunlukla arkadaşlar karbondioksit ve H iki O bileşiğine dönüşürler. Yani unutmayın, organik bileşikler evet yanarlar ve yanma ürünleri yüzde doksan dokuz hatta diyelim karbondioksit ve H iki O'dur. Anorganik bileşiklerin ise yanıcı değildir. Yanıcı olanları çok çok azdır diyebiliriz. Devam edelim. Sınırsız denebilecek kadar bileşikleri vardır. Bunun sebebini zaten yine birazdan konuşacağız ama ben burada yine söyleyeyim. Bunun sebebi hani organik bileşiklerin fazla olmasının sebebi ana elementi olan yine karbonla alakalı bir durum. Çünkü karbonun iki özelliği var. Bunlardan bir tanesi dört bağ yapması, bir tanesi ise karbon-karbon bağ enerjisinin çok yüksek olması. Niçin önemli ona gelirim. Bir, dört bağ yapması bir kere farklı şekillerde, farklı atomlarda bağ oluşturabilmesine ve çeşitliliğin bu şekilde artmasına sebep olurken aynı zamanda karbon-karbon bağ enerjisinin yüksek olması karbonların birbirine bağlanarak uzun zincirler meydana getirmesine sebep oluyor. Mesela üç karbonlu, beş karbonlu, on karbonlu, yirmi karbonlu zincirler meydana gelebiliyor. O da neyle alakalı? Karbon-karbon bağ enerjisinin yüksek olmasıyla alakalı. Bu uzun zincirlerin her biri farklı bir bileşiğe tekabül ettiği için gördüğümüz gibi bunlar ne yapar? Çeşitliliği, organik bileşik çeşitliliğinin artmasına sebep olacaktır. Evet. Anorganik bileşiklerin ise sayısı arkadaşlar daha çok sınırlıdır. Hatta bir sayı verecek olursak yaklaşık olarak altı milyon civarında organik bileşik varken bunların sayısı dört yüz bin civarındadır. Yani on beş kat daha düşük sayıda arkadaşlar e, ne vardır? Anorganik bileşik vardır diyebiliriz. Evet, tahtayı silelim.
Evet, sorularımız var. Hemen sorularımızı inceleyelim. Bununla ilgili. İlk sorumuza başlayalım. Organik ve anorganik bileşikler için aşağıdaki verilenlerden hangisi anorganik bileşiklere aittir? Biz şu anda anorganik bileşiklere ait bir özellik arıyoruz. Reaksiyonları yavaştır diyor arkadaşlar. Reaksiyonların anorganik bileşiklerde hızlı olduğunu, çünkü tek basamaklı olduğunu söylemiştik. Evet, bu bizim için arkadaşlar yanlıştır. Yanıcıdırlar demiş. Hayır, yanıcı olanlar yine organik bileşiklerde, hatta karbondioksit ve H iki O vereceğinden bahsetmiştik ürün olarak. Katı ve sıvı halde elektriği iletmezler. Bu yine kovalent bağa özgü olan organik bileşiklere özgü bir özellikti. Dedik ki erimiş halleri ve suda çözünmüş halleri arkadaşlar ne yapar? Örneğin dedik ki organik, anorganiklerin elektriği iletir demiştik. Kokusuzdurlar demiş. Evet, işte bu kime ait olabilir? Bu anorganik bileşiklere ait olabilir. Çünkü organik bileşiklerin kendine has kokularının olduğunu söylemiştik. Sentez ne diyor? Bakalım, sınırsız denebilecek kadar bileşikleri vardır. Yine bu da bizim için kime aitti? Organik bileşiklere aitti. O karbonla ilgili özelliklerden kaynaklanıyordu. Şimdi devam edelim. Yine bakalım sorumuza. Organik ve anorganik bileşiklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Organik bileşikler yalnız canlılar tarafından sentezlenebilir diyor. Hayır, biz ne yaptık? Dedik ya Friedrich Wöhler'den sonra organik bileşikleri canlı dışında da laboratuvarda da sentetik olarak ne yapabildik? Sentezleyebildik. Gördüğümüz gibi yanlış. Anorganik bileşikler canlı vücudunda bulunamaz diyor. Hayır, bu da doğru değil arkadaşlar. Anorganik bileşiklere de, örneğin tuzlara da bizim vücudumuzun ihtiyacı vardır. Doğal olarak bu da doğru değil. Anorganik bileşikler karbon elementi içermez diyor. İstisnaları vardı hatırlarsak eğer, beş tane demiştik hatta. Karbon monoksit, karbon dioksit, C S iki gibi bileşikler anorganik bileşiktir ama gördüğümüz gibi karbon elementi içeriyor. Yine bunun da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Organik bileşikler karbon atomu içerir diyor. Evet, gördüğümüz gibi doğru cevabımız bu olacak. Zaten ana elementinin karbon olduğunu söylemiştik. Zaten karbon yoksa o bir organik bileşik değildir. Organik bileşiklerin tümünde oksijen elementi bulunur diyor. Hayır, bulunmaz. Az önce zaten tabloda örneklendirmiştik. E, hidrokarbonlar var. Mesela sadece hidrojen ve karbondan oluşanlar var. Mesela azot bileşikleri var. Dediğim gibi her zaman ne yoktur arkadaşlar? Her zaman oksijen olmak zorunda değil ama her zaman karbon olmak zorunda. Tek e, arkadaşlar garanti olması gereken şey karbonun varlığı diyebiliriz. Hemen burayı yine silelim.
Evet, organik bileşiklerin formüllerinden bahsedeceğiz. Basit molekül var arkadaşlar. Yapı formüllerini konuşacağız. Teker teker bakalım. Hepsinin özelliğini konuşalım. Önce basit formülle başlayalım. Basit formüle baktığım zaman neyi görmem gerekiyor? Bir, basit formüller bize o e, molekül içindeki atomların türlerini veriyor. Hangi türlerden meydana geldiğini basit formülüne bakarak bulabiliyoruz. Örneğin şurada basit formül örnekleri var. C H dörde baktığımız zaman bu elementlerin karbon ve hidrojen olduğunu, sadece karbon ve hidrojenden oluştuğunu görebiliyoruz. E, aynı zamanda elementler arasındaki, atomlar arasındaki, atom türleri arasındaki sayısal oranı da veriyor. Mesela baktığımız zaman bir basit formüle dedik ya, bir, karbon ve hidrojen gördüğümüz gibi türleri göreceğiz. İki, türler arasındaki en basit oranı göreceğiz. Gördüğümüz gibi mesela bir karbona dört hidrojen atomundan meydana geliyor. Bu şekilde karbon ve hidrojen atomlarından oluştuğunu ve bunların oranını görebiliyoruz. Ne zaman? Basit formüle baktığımız zaman. Peki devam edelim. Molekül formülü bir diğer adı da kapalı formüldür. Kapalı formül acaba bizim için neyi ifade ediyor? Basit formülden biraz daha fazlasını verecek bize. Biz kapalı formüle baktığımız zaman basit formüldekileri zaten göreceğiz. Atom türlerini göreceğiz, türler arasındaki oranı göreceğiz. Bana ekstradan arkadaşlar molekül formülü bir moleküldeki gerçek atom sayısını verecek. Örneğin bu bir molekül sayısı, şey, molekül formülü ise C iki H altı bizim için şunu ifade edecek. Bir molekülde iki tane karbon vardır, altı tane hidrojen vardır anlamı taşıyacak. Benim için gördüğümüz gibi neyi veriyor? Moleküldeki, bir moleküldeki gerçek atom sayılarını da direkt olarak kapalı formüle, yani molekül formülüne bakarak görebiliyoruz. Peki kapalı formül bizim için yeterli mi? Yine yeterli değil arkadaşlar. Kapalı formüle bakarak da her şeyi açıklayamıyoruz. Doğal olarak bize daha açık formüller lazım. İşte daha açık formül dediğimiz bizim için yapı formülleri. Nasıl yani? Ne demek istiyorsun hocam? Mesela örnek verecek olursak C altı H on iki O altı dediğimiz zaman bu bir kapalı formüldür ve bu bizim için arkadaşlar ilk aklımıza gelen glikozu çağrıştırır ama bu aynı zamanda fruktozun da formülüdür. Yani bu moleküller birbirinden farklı olabilir. Ama ben nasıl fark edebiliyorum bu farklılığı ancak bileşikleri tam olarak nasıl ayırabiliyorum? İşte yapı formüllerini gördüğümüz zaman arkadaşlar, yapı formülünü baktığımız zaman bakın bağların net bir şekilde görebiliyorum ve molekülün kim olduğunu daha rahat anlayabiliyorum. Hemen tablomuza biraz göz atalım arkadaşlar. Mesela metana bakalım.
Molekül formülüyle basit formülünün aynı olduğunu, sadeleştirilmiş halinin aynı olduğunu görüyoruz ve bu benim aklıma bir not getiriyor. O zaman şöyle diyelim mesela, diyelim ki bazı bileşiklerin mesela bazı bileşiklerin kapalı formülleriyle basit formülleri aynıdır. Mesela bir örnek de ben vermek istiyorum buraya. Hemen kilitleyerek şuradan bir örnek de ben vereyim. Mesela C üç H sekiz bileşiğinin mesela kapalı formülü budur ve eğer sadeleştirmeye çalışırsak bakın üç ile sekizi sadeleştirecek bir sayı yoktur. Doğal olarak bunun basit formülü de yine C üç H sekizdir. Demek ki tekrar söyleyelim. Bazı bileşiklerin gördüğümüz gibi kapalı formülleriyle basit formülleri aynı olabilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine bakın C iki H altı iki ile sadeleştiği için basit formülü en sade hali olmalı. C H üç örnek verebiliriz. C iki H dörtte C H iki, C iki H ikide C H'ı, C altı H altıda yine C H'ı. Bakın bir notta buradan yakalayabiliriz mesela. Bakın C H ikisinin de gördüğümüz gibi şu iki bileşiğin de basit formülleri aynı. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bir basit formül birden fazla bileşiğe ait olabilir. Bu da ikinci bir notumuz olsun. Tekrar söyleyelim. Bir basit formül birden fazla bileşiğe ait olabilir ya da şöyle de diyebiliriz. Birden fazla bileşiğin basit formülleri aynı olabilir de diyebiliriz arkadaşlar. Bir notumuz da bu olsun. Evet. Açamadık mı? Evet, karbon elementi ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Biz biliyoruz ki karbon ikinci periyot dört A grubunda bulunur. dört A grubunda bulunması onun değerlik elektron sayısında dört olduğu anlamına gelir ve değerlik elektron sayısı dört olan karbonun dört tane bağ yaptığını söyleyebiliriz. Bu bağlarını farklı şekillerde yapabilir. Örnek verecek olursak bu dört bağını dört tane tekli bağ şeklinde yapabilir. Bir üçlü bir tekli şeklinde yapabilir. Hatta bir çift bağ iki tane tekli bağ şeklinde yapabilir. Hatta ve hatta yine iki tane çift bağ şeklinde de yapabilir. Ama şunu unutmayalım. Karbonlar arasında dörtlü bağ oluşma olasılığı yoktur. Yani en fazla oluşacak bağ sayısı üçtür diyebiliriz. Mesela bununla, burada hepsiyle ilgili örnekler var. Mesela bakarsak eğer karbonun dört tane bağ yaptığını da görüyoruz. dört tane tek bağ yaptığını da görüyoruz. Karbonun bir çift iki tek bağ yaptığını da görüyoruz. Bu da bir seçenektir. Karbonun yine üçlü bağ, tekli bağ şeklinde toplam dört bağını bu şekilde kullandığını da görüyoruz. Yine aynı şekilde şurada olduğu gibi karbonun bir çift iki tek ya da bir üçlü bir tekli bağ yaparak da karbonun bu şekilde dörtlü bağ yaptığını da görebiliyoruz. Bir örneğimizde demiştik yine karbonun iki tane çiftli bağ yapması. Bu şekilde de gördüğümüz gibi karbon iki çiftli bağ da yapabiliyor.
Evet, gelelim. Karbon atomları kendi aralarında tekli, ikili ve üçlü bağlar yapabiliyor ve bunlarla beraber arkadaşlar bazı molekül e, görüntüleri ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi düz zincirli yapı, bir tanesi dallanmış yapı, bir tanesi halkalı yapı. Tekrar söyleyelim. Düz zincir, dallanmış ve halkalı yapıda karbon bir sürü bileşik oluşturabiliyor. Peki biz bu bileşikleri nasıl anlayacağız? Halkalı bileşikleri anlamak, tanımak çok kolaydır aslında. Karbonlar birleşerek kapalı bir zincir meydana getiriyorsa bu bir halka yapısını ifade ediyor bizim için. Tek problemimiz burada düz zincir ve dallanmış zincirli yapıları anlamak noktasında. Ben şöyle yapıyorum bunları ayırmak için. Karbonlar arasında yürüdüğüm zaman diyorum. Karbonlar arasında yürüdüğüm zaman eğer bir yol ayrımı yoksa bu bizim için düz zincirli yapıyı ifade eder. Ama ben karbonlar üzerinde hareket ederken, yürürken bir yol ayrımına varıyorsam bu benim için dallanmış yapıyı ifade ediyor. Örnek verecek olursak mesela yürüyorum karbonlar üzerinde, yürüdüm, geliyorum böyle. Bakın herhangi bir yol ayrımı yok. Doğal olarak bu bizim için düz zincirli yapıyı ifade ediyor. Ama buraya geldiğimizde bakın karbondan geliyorum, yürüdüğüm zaman bu karbona geldikten sonra buraya mı gideyim yoksa şuraya mı gideyim şeklinde bir yol ayrımına varmışsanız işte bu sizin için dallanmış yapıyı ifade eder. Gördüğümüz gibi bu yapı bizim için dallanmış yapıdır. Hani şu şekilde verebilir, dikkat dağıtabilir, dallanmış gibi gösterebilir ama siz her zaman bunu uygulayın. Karbonlar üzerinde yürüyün. Yol ayrımı varsa dallanmış yapıdır, yol ayrımı yoksa düz zincirli yapıyı ifade ediyor. Karbonun çok bağ, çok bileşik oluşturmasının sebebini de zaten konuşmuştuk. Yine tekrar edelim arkadaşlar. Karbon karbon bağ enerjisinin yüksek olması ve karbonun dörtlü bağ yapması karbon bileşiği olan organik bileşiklerin çeşitliliğinin artmasına sebep olur. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Bundan sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.